Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev Turan'ı unuttu mu diyoruz. Gerçekten hoşumuza gitmeyen gelişmeler yaşanıyor. Rusya baskı mı yapıyor yoksa iş parada mı bitiyor? Lütfen bu yayını kaçırmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi yayının ayrıntılarına geçiyoruz. Acaba Ardahan'dan, evet Iğdır, sınır Iğdır'daki Nahçıvan'a geçiş olan bölgedeki sınır kapısı neden kapalı? Bu sınır kapısının kapanma nedeni Rusya baskısı mı? Bu sınır kapısının kapanma nedeni yoksa uçaklarla seyahat edin, para kazanalım kapaması mı? Uçak fiyatlarından herkes müzdaripti. Özellikle uçak fiyatlarının düşmesi ve Azerbaycan Hava Yolları'ndan Türkiye'ye gelen yolcuların normal fiyatlarla gelip gitmesinin gerekliliği ortadayken Aliyev hükümeti bu konuda indirime neden gidemiyor? Neden Azerbaycan Hava Yolları veya diğer hava yollarıyla birlikte böyle bir yolculuk hesaplı olamıyor? Azerbaycan'ın gelir kaynağı yolcular mı? Bu konuda özellikle kar etme amaçlı ve Şuşa beyannamesi olmasına rağmen, Şuşa beyannamesini hayata geçireceğiz denmesine rağmen, daha yeni Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan Dışişleri Bakanlarının lojistik imkanları görüşmesinin daha yeni olmasını da göz önüne alacak olursak, özellikle Türk devletlerinde Kazakistan, Azerbaycan ve Türkiye arasındaki bu lojistiğin sağlanmasında rakamların uçuk olması ve lojistikte özellikle Türkiye'de giden nakliyecilerin büyük zararlara uğraması kardeşlik hukukumuza pek bağdaşmıyor, kardeşlik hukukumuzla pek örtüşmüyor değerli izleyenler. İşte bir bütün olarak baktığımız zaman gerçekten çok farklı ve daha evet e, farklı bir alandayız. Turan diyoruz, Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı diyoruz, biriz beraberiz diyoruz ama iş yolculuğa geldi mi fahiş fiyat uyguluyoruz. Şimdi sorayım size. Özellikle Aliyev'e de seslenmek istiyorum. Sayın Aliyev, iki halk nasıl kaynaşacak ve iki halk Zengezur koridoru açıldığında nasıl gelecek? Şimdi normal Nahçıvan yolu bile, evet normal Nahçıvan yolu bile bu şekilde olamazken şimdi bu durum nasıl gerçekleşecek? Evet, bunları bir değerlendirmemiz gerekiyor. Görün, Rusya'nın yaptıklarına bakın. Akşabat'ta düzenlenen bu törende bu masanın hazırlanmasını rica eden Putin ve burada bu masada gördüğünüz gibi Akşabat'ta Rusya, Türkmenistan, Azerbaycan, İran ve Kazakistan liderlerinin katılımı ile Hazar'a kıyı ülkelerin toplantısı yapılıyor.
G yedi ülkelerinin toplantısının yapıldığı günlerde böyle bir toplantının bu şekilde yapılması ne anlama geliyor? Özellikle Türk Cumhuriyetleri kendisine düşmanlık besleyen İran ve Rusya'nın yanında ne işi var? Gerçekten ne işi var? Türkiye evet dünyayla mücadele ediyor. Ama Türkiye dünyayla mücadele ederken özellikle vatandaşlarının Azerbaycan'la kardeş ülkeye giderken Azerbaycan'daki kardeşlerimizin de buraya gelirken çok rahat gelmesini istememizden, çok huzurlu bir şekilde gelmesini istememizden başka güzel ne düşünce olabilir? Öyle değil mi? Ne düşünce olabilir? Bu şekilde değerlendirmemiz lazım. Bu şekilde bakmamız lazım olaya. Şimdi sizi Zengezur koridorunu açtırmayanlar, evet, Zengezur koridorunu Trans-Hazar yolundan Zengezur yoluyla hızlı bir şekilde Anadolu'dan Avrupa'ya gidecek olan bu nakliyelerin veya oradan gelip Orta Asya'ya gidecek olan bu nakliyelerin daha zor Gürcistan-Rusya sınırında nasıl bekleştikleri ve nasıl zorluk çektiklerini görün hele. Rusya en çok bu durumdan memnun. Azerbaycan'dan geçişler, Türkiye'ye geçişler, Türkiye'den Azerbaycan'a geçişler gerçekten niye rahat değil? Neden Bakü'den, Gence'den vatandaşlar, Azerbaycanlı kardeşlerimiz, gençlerimiz otobüslere binip Gürcistan üzerinden hızlı bir şekilde neden Türkiye'ye gelemiyorlar? Neden akın akın öğrenciler gelip gidemiyor? Neden, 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 neden Sayın Aliyev? Neden? Birer aylık tatiller, okul dönemlerinde Azerbaycan'daki okuldaki öğrencilerin buraya gelmeleri, buradaki öğrencilerin Azerbaycan'a gitmesi, inanın vallahi Irak yaşıyoruz, uzak yaşıyoruz. Biz bir kardeş iki devlet diyoruz ama uzak yaşıyoruz. Yeter Aliyev, yeter Aliyev artık lütfen. Bütün gençler birleşsin. İsteğimiz kötü mü? İsteğimiz işten, isteğimiz Şuşa beyannamesini hayata geçirmen. Türkiye hangi adım atarsan destek zaten. Türkiye ne yaparsa Azerbaycan iki adım atıyor Türkiye. Savaş sırasında uyumadı Türkiye. Sayın Aliyev uyumadı.
TÜRKİYE her şeyi göze aldı. Sırf kardeşlerine yan gözle kimse bakamasın diye. İşte bunlar çok düşünmemiz gereken ve tabii ki değerlendirmemiz gereken durumlar. Biz sınırlarımız, evet sınırlarımız kapalı olmamalı. Biz birleşik olmalıyız. Biz, evet, biz bir ve beraber olmalıyız. Böyle bir şey olabilir mi? Zengezur koridorunu niye açıyoruz? Neden Laçin koridoru işliyor da Zengezur işlemiyor? Neden verilen sözü tutmayan Putin'in yakasına yapışılmıyor? Neden Dilucu gümrük kapısı kapalı kalıyor değerli kardeşlerim? Bunu bana biri izah etsin. Uçak biletini herkes alamayabilir. Böyle Irak mı yaşayacağız, yabancı mı yaşayacağız, gidip gelemeyeceğiz mi Sayın Aliyev? Nereye kadar bu? Ucuz olsun, herkes gelsin, daha karlı edersin. Milyonlarca insan gelir gider. Fiyat uygun olduğu için daha çok kar edersin çok sayıda insan gelince. En azından turist gider para bırakır. Turist gelir orada güçlendirir. Turist derken Türkiye'den gelmekte bir turizmdir. Ülke içi turizm gibi görün. Azerbaycan'a gidecek, alışveriş yapacak. Orada kardeşleriyle birleşecek. Neredeyse kültürlerimiz bir, dillerimiz bir, kaynaşacağız. Böyle olursa çok daha iyi değil mi? Böyle olursa isabetli değil mi? Gerçekten bunlar önemli konular. Bu durumlar gerçekten çok önemli ve mühim konular. Söylemek istediğim bu. Yani bizler öyle adım atmalıyız ki gerçekten çok emin ve güçlü adımlar atmalıyız. Kardeşlik hukukumuzu yapmazsak yarın Putin Azerbaycan'a aynı Ukrayna'ya yaptığı gibi bir iftira atar, saldırır. Adamların lafta, sözde ucarı yok ki. İstediği şeyi uyduruyor, istediği şekilde saldırıyor, istediğini yapmaya çalışıyor. Böyle şeyler yenilir yutulur değil. Böyle şeyler insanı gerçekten geriyor, insanı üzüyor. Evet, Aliyev Turan'ı unuttu mu diye yayınımı bundan açtım. Ama inşallah unutmayacak. Turan'a sahip çıkacak, Turan diyecek. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.